Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün yirmi üç Kasım Salı, Philadelphia Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yedi koşulu bir Amerika yarışımız var. E, program tabii ki dünküne göre yani en azından iyi, yani bizim en azından e, görebileceğimiz bir program. Zaten dünkü programda Muali Valley zaten e, orada pek istikrarın olmadığı zaten bir gerçek. E, maalesef dışarıdan gelen atlar da hiçbir varlık gösteremedi. Zaten e, fazla da zorlamayınca e, grupta bir anda kaybolup gittiler. Altılıyla e, bayağı yüksek seviyelere çıkardı. Bugün Amerika yarışımız var, Philadelphia. Benim bugün en azından umudum fazlasıyla var. İnşallah e, yazdığımız atlar çıkmaz da e, koşarlarsa e, bayağı güzel bir program olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada İzmir'de e, bir saatten fazladır. Bayağı bir sağanak yağmur var. E, şu andaki salı gününe göre söylüyorum arkadaşlar. Çünkü perşembe günü İzmir yarışları var. E, bakalım yarın bilmiyorum devam eder mi etmez mi ama eğer bu yağmur yarın da devam ederse e, tabii ki e, salı, perşembe gününe bir sulu pist bir e, olması bence muhtemel olur diye düşünüyorum. Tabii ki çamur pisti seven atlar bir anda ön plana çıkabilir arkadaşlar. E, tabii fazla sözü uzatmadan hemen yarış programına geçiş yapacağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu programları ben sadece üyelere özel yapıyorum. Artık bundan sonra hep bu şekilde gidecek. E, kabul edenler olur veya olmazlar. Artık en azından e, bir yol haritamızı da belirlemiş olalım. Çünkü bu zaten ekstradan yapmış olduğum bir program. E, o yüzden bu da en azından üyelere özel olarak olsun diye düşünüyorum arkadaşlar. E, tabii katılmak isteyen arkadaşlar, tabii bunu ben en azından altılı ganyan birinci ayak koştuktan sonra açıyorum. E, katılmak isteyen arkadaşlar linkte zaten e, açıklamalar bölümünde gerekli e, açıklamalar var zaten. Ha, onları okuyarak da en azından üyelik yapmak isteyen arkadaşlar katıl butonundan üyelik yapabilirler. Arkadaşlar katıl butonundan üyelik yapmak isteyenler için e, söyleyeceğim şey, e, bakın on lira ve on beş liralıkları ben iptal ediyorum. Sadece yirmi beş T L ve yukarısını kabul ediyorum açık olarak. Yani bunu e, yaparsanız sevinirim. Çünkü yirmi beş T L'nin altındaki üyelikler maalesef bu videoları izleyemiyor. Onu da belirteyim arkadaşlar. Ben fazla sözü uzatmadan hemen yarış programına geçiş yapmak istiyorum. Hızlı bir şekilde geçeceğiz. E, Amerika'da saat yirmi bir sıfır dörtte başlayacak olan bir yedili plasemiz başlıyor. Üçlü ganyan ayağımızın tabii ki açılış ayağı. Meydan üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metrelik kum yarışıyla yedi safkanın şu anda kayıtlı olduğunu görüyoruz. Hemen ben de oranları e, sizlere göstermeye çalışacağım. Tabii site değişiyor. Bu Philadelphia Parks'ı e, her site vermiyor. E, burada bir nolu safkan bir yetmiş beş bir yirmi arasında bir oran sahip ama genelde bir yirmi veriyorlar. altı nolu safkan üç buçuk lira, iki nolu safkan bu safkan da üç buçuk lira diye biz dört nolu safkan altı buçuk lira, yedi nolu safkan sekiz lira, beş nolu safkan on bir lira ve üç nolu safkan da on iki liralık orana sahip. Hemen programımıza geçelim bu birinci koşu için. Benim de sıralamış şekilde ben altı nolu Doktor Doom, bir Hit Up Bomb temsilcisi Frankie Pennington'a start alacak olan safkan benim ilk şans, şans verdiğim isim.
Daha sonra iki nolu Northern Pole, bir Pioneer of the Night temsilcisi Jorge Vargas Junior gibi yine usta pilotuyla start alacak olan safkan ikinci sırada ve bir nolu Rofi, bir Outwork temsilcisi, tam bir kum orijinale sahip Dexter Haddock'la start alan safkanda çok formlu ve son iki yarışını üst üste ikinciliklerle tamamlamış bir isim. Bendeki sıralama altı iki bir arkadaşlar. Bu birinci koşudaki sıralama olacak. Günün ikinci koşusundaki bir şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışıyla altılı ganyan ayağımız başlıyor. Bu ayaktan itibaren dokuz safkan şu anda kayıtlı olan gözüken isimler. Hemen oranlara bir bakalım arkadaşlar. Burası en azından oranlar hızlı bir şekilde açılıyor. En azından fazla bir beklemek zorunda da kalmıyoruz. Evet, burada altı nolu safkan, bu altı nolu safkan iki buçuk liralık orana sahip. bir nolu safkan dört lira, yedi nolu safkan beş buçuk lira, dört nolu safkan beş lira. Oranlar değişken çünkü. üç nolu safkan altı lira, dokuz nolu safkan yedi lira, sekiz nolu safkan sekiz lira, iki nolu safkan on iki lira ve beş nolu safkan da on altı liralık orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı için benim sıralama. Bu ilk ayak biraz zorlu. Yani biraz mümkünse kalabalık yazmakta fayda var arkadaşlar. Ben bugün altılı Ganyan'da iki tane bankom var. İki bankoyla giriş yapacağım. O yüzden bu ayağa biraz yüklenebiliriz. Çünkü birbirini geçebilecek safkanlar çok. Ama sıralama benim şu şekilde. Altınoğlu Blue Red Kate Smile, bir Blue Red Cat temsilcisi Paco Lopez'e start alacak olan safkan. Benim de ilk sırada şans verdiğim isim. Daha sonra yedi nolu Tactical Plan, bir Catch Thief temsilcisi Angel Castillo'la start alacak olan safkan son üç yarışta bayağı güzel bir form yakalamış bir isim. E, güzel e, durumuyla şanslılar arasında. dokuz nolu Diamond Setter, bir Jamalis temsilcisi Ruben Silvera gibi usta pilotuyla start alacak olan safkanda son yarışını kazanmış bir isim ve burada birçok rakibini de geride bırakmış bir isim. dört nolu Luxury Suite, bir New Year's Day temsilcisi Jonathan Osasio start alacak olan safkanda yine bana göre iyi sert gruplardan gelen bir isim. Son olarak da bir nolu Spring Empowerer, bir Spring Atlas temsilcisi Luis Rivera ile start alacak olan safkan şu anda gördüğünüz gibi favori konumda olan bir isim. altı, yedi, dokuz, dört, bir. Bendeki ilk beş sıralama bu ama dediğim gibi eğer bu ayağı bir iki safkan daha ilave edip yani sağlamlaştırmak isteyenler için bu ayağı kapatmaları bence en normal sonuç olur arkadaşlar. Çünkü ilk ayak biraz riskli geldi bana ama tabii ki eğer riskli ayak sürpriz sonuçlanacak diye bir kaydı yok arkadaşlar. Yani bazen ekstrekte bende çok oluyor. Kapattım ayaklarda <laughs> genelde favori at gelir. Ee, ben de hatta bazı arkadaşlara söylerim ya ben bu ayağı kapattım. Siz gönül rahatlığıyla hani bu ayakta favori atı tek atabilirsiniz <laughs> takılırım. Yani o yüzden e, bu ayakta her ihtimali düşünmekte fayda var arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna itibaren e, tabii ki beşli ganyan ayağımız başlıyor. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum. Evet, şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışı dedik ve sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bir bakalım arkadaşlar.
Evet, oranlarımız da açılıyor. Evet, oranlar bayağı değişken. Az önce biraz yukarılardaydı bu safkan. Yani iki lira yakındı. Şu anda bayağı bir rağbet gördü. Bir nolu safkan için diyorum. Burada bir nolu safkan bir liralık orana sahip. Çoğu yerde sıfır nokta dokuz gibi orana sahip. Ama bir lira diyebiliriz. üç nolu safkan üç buçuk lira, dört nolu safkan altı lira, altı nolu safkan sekiz buçuk lira, sekiz nolu safkan on bir lira, yedi nolu safkan on bir lira, iki nolu safkan on sekiz lira ve beş nolu safkan da on sekiz liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik. Şu an A G F'lerde ikinci sırada gözüküyor. bir nolu Portal One ve Mina Şaf temsilcisi Michel Sanchez'e start alan safkan. Son beş yarışın dördünü kazanmış bir isim. Yani kazanmayı seven bir isim. Ben de ba-, günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. bir nolu Portal One, Min-, Michel Sanchez gibi usta pilotuyla bence kazanması gereken bir yarışı. O yüzden benim de banko ismim arkadaşlar. Geldik günün dördüncü koşusu Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz yetmiş metrelik kum yarışında beş ve yedinin ekürü olduğu bu yarışta hemen oranlara bir bakalım arkadaşlar. Evet, oranlar şimdi açılmasını bekliyoruz. Evet, burada iki nolu safkan iki liralık orana sahip. beş nolu safkan iki lira. on nolu safkan beş lira. sekiz nolu safkan yedi buçuk lira. üç nolu safkan dokuz lira. altı nolu safkan dokuz lira. bir nolu safkan on dört lira. dört nolu safkan on dört lira. dokuz nolu safkan on iki lira oynayan var. on sekiz lira veren ama ge-, genelde on sekiz lira olarak geçiyor. E, ve son sırada yedi nolu safkan da yirmi sekiz liralık orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Bu altılı ganyanın üçüncü ayağında biraz benim de kalabalık tuttuğum bir yer. E, tabii burada beş ve yedinin de ekür olduğunu görüyoruz. E, ben önceliği beş nolu Spirit Wolf. Bu ekürü avantajına sahip bu Storm Wolf temsilcisi Silvestre Gonzalez'e start alıyor. Şu anda gördüğünüz gibi favori konumda olan bir isim ama yurt dışında favori miydi bir bakalım. beş nolu safkan ikinci sırada favori sayılır. Ee, daha sonra on nolu Spartak, bu El Padrino temsilcisi Gerardo Milan'la start alan safkanı yine bu yıl bayağı bir formda bir giriş yapmış. İki tane ikincilik bir üçüncülük de bugünün bana göre yine iddialı ve şanslı isimler arasında. İki nolu Haç Haça, bir Kozan temsilcisi iyi bir kum orijine sahip Andy Hernandez'e start alacak olan safkan da son iki yarışında yine güzel bir performansıyla yurt dışında favori konumda olan bir ismi.
dört nolu Rose Race Horse Night. Behind Us Feet temsilcisi Jonathan Osas ile start alan safkan yine iddialı ve şanslı isimler arasında. Ve sekiz nolu City Guy, bir Temple City temsilcisi olan safkanda Edwin Rivera ile yine şans verdiğim diğer isim olur. beş, on, iki, dört, sekiz bu beş safkan diğer rakipler oranında bayağı ön planda tutuyorum. Ama geriye kalan zaten üç tane safkan kalıyor. üç tane mi dört tane mi ne? E bunlardan birisi üç nolu Nia Goa, bir Malibu'nun temsilcisi Luis Rivera ile altı nolu Sinan Şak, bir Shackleford temsilcisi Dexter Haddock'la, bir de bir nolu Wicked Luda, bir First Luda temsilcisi de Jorge Gonzalez de yine bayağı genişletmek isteyenler için önereceğim isim olacak arkadaşlar. Günün beşinci koşusu altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz yetmiş metrelik dokuz safkanın katıldığı bu yarışta e, hemen oranlara bir bakalım arkadaşlar. Evet, oranlarımızı da hemen tıklıyoruz. Evet, burada oranlar şu şekilde. beş nolu safkan üç bölü iki yani sıfır nokta beş gibi, hatta sıfır nokta kırk gibi orana sahip. Burada bu safkanın ismini biliyoruz ama Harris Waldo. Bakalım Harris Waldo kaç numaraymış? Harris Waldo yedi numaraymış. yedi nolu safkan iki lira. Bir de şu ata bakalım drone'a. Evet, dokuz nolu safkanmış. dokuz nolu safkan da sekiz liralık orana sahip. Yani beş, yedi, dokuz. Daha sonra üç nolu safkan yedi lira. bir nolu safkan on bir lira. iki nolu safkan on dört lira ve son sırada Musk on altı liralık orana sahip. Ee, hemen programımıza geçtik. üç nolu Distract Attack. Bu Norman Invasion temsilcisi Abner Adorno start alan safkan. Son yarışını kazanan bir isim. Ben de ilk sırada beş nolu Hard Sting, bir Hard Spoon temsilcisi Frankie Pennington. Buranın iddialı ve şanslı jockey. Arkadaşlar bunu da belirteyim. E, bu safkan da çok formda ve son iki yarışında iki tane ikincilikle şu anda Türkiye'de de favori konumda olan bir isim. yedi nolu Here's Waldo, bir Super Saver temsilcisi Williams Otero ile start alacak olan safkan yine iddialı ve şanslı isimler arasında. Bir de dokuz nolu Drone Swarm, bir Sky Mesa temsilcisi olan safkanda Omar Torres'le yine şans verdiğim diğer isim olur. üç, beş, yedi, dokuz bu dört safkan biraz daha ön planda. Eğer bir safkanda yeriniz varsa bu son sırada gözüken Altınoğlu Musk, bu ex-Garator temsilcisi Silvestre Gonzalez de en azından günün tatlı sürprizini gerçekleştirebilecek isim. Şu anda A G F'lerde de net sonuncu sırada ama safkan genel durumu oldukça iyi. Yani ben beğendim. En azından sürpriz arayanlar için önereceğim isim olur arkadaşlar. Günün altıncı koşusu altılı Ganyan'ın beşinci Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında sekiz ve on nolu safkanların ekür olduğu bu yarışın hemen oranlarına bir bakalım arkadaşlar.
Evet, oranlarımızın açılmasını bekliyoruz. Evet, burada da bayağı ciddi bir oynanmaya başladı. on bir on safkan az önce oranı vardı çünkü bu kadar <laughs> düşmeye başladı. on bir on safkan bir lira, hatta sekiz bölü on bir oynayanlar var. Yani sıfır nokta sekiz gibi, hatta yedi buçuk gibi orana sahip. altı nolu safkan beş buçuk lira, üç nolu safkan yedi buçuk lira, on nolu safkan on bir lira, sekiz nolu safkan on bir lira, dört nolu safkan on altı lira, yedi nolu safkan on sekiz lira, dokuz nolu safkan on sekiz lira. E, bu A artık kaç numaraysa yirmi lira, on iki nolu safkan yirmi lira ve bir nolu safkan yirmi sekiz lira. Son sırada iki nolu safkan otuz üç liralık orana sahip. Programımıza geçtiğimiz zaman arkadaşlar ben de bu zaten ikinci yarışında güzel bir ikincilik elde eden bir Overnizer temsilcisi olan on bir nolu Alavare bir Frankie Pennington'la benim kazanmasını beklediğim isim, usta bir antrenör de var, John Servis. Gerçi John Servis bir de burada e, bir safkan daha var ama e, bu on bir numara e, safkanın ben kazanmasını bekliyorum. Benim bugünkü ikinci bankom olacak arkadaşlar. on bir nolu Alavare orijin olarak da iyi bir Overnizer temsilcisi. E, John Servis'in birinci jokeyi zaten Frankie Pennington. Çoğunda zaten e, eğer görmüşseniz yani bu John Servis'in atlarına genelde Frankie Pennington biliyor ama şimdi bu Abner Adorno'da e, boş jokey değil, bir de bu Uncle Lino şu anda e, on bire rakip veriliyor. Yani gizli ekürüsü. Yani şöyle diyeyim size arkadaşlar, eğer e, yani bazı yerlerde az atla geçebilirsiniz veya burada rakip arıyorsanız, bir sürpriz arayışına girerseniz, çünkü şu anda A G F'lerde çok geri planda olduğu için yani en azından cazip geldi bana. Eğer bu on biri yıkmak isterseniz arkadaşlar şu Altınoğlu e, en azından gizli ekürüsüyle bir şans verebilirsiniz. Bu safkan kötü safkan değil. Şu anda yurt dışında ikinci sırada oynanıyor. Yani o yüzden e, ama benim genel bakışım on birin kazanması. Ama dediğim gibi yine aynı ekürüler, çünkü gizli ekürü sahipleri her ne kadar farklı olsa da yani bir güzellik yapar mı? E, o yüzden dikkat etmekte fayda var. Eğer çok sürpriz arıyorsanız bir de üç nolu safkan Ruben Silver, eğer bu altıyı yazarsanız yani üçü de ilave edip en azından bu ayağı sağlamlaştırdınız diye size söyleyebilirim. Ama on birin bir ihtimalle bir aksilik olmadığı takdirde kazanmasını bekliyorum. Şartlar çünkü onu gösteriyor. Ama ilk kez start alacak olan bu safkanlar beni her zaman korkutuyor bu hele Amerika'da. Çünkü genelde hazır fişek gibi saldırıyorlar. O yüzden benim bankom on bir ama altı ve üçte eğer bu hayatta e, yazmak isteyenler için en azından gelirse de bayağı sürpriz olur. Çünkü şu anda görüyorsunuz net sonuncu sırada bir üç nolu safkan var. Ama benim ilk tercihim tabii ki altı nolu safkandan yana. Ama tabii ki altıyı yazarsanız üçü de ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ben şablona altı ve üçü de artık e, ilave etmeyeceğim ama sadece fikir olarak size söylüyorum arkadaşlar. Evet, günün son koşusuna geldik. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik kum yarışında dört ve yedinin ekür olduğu bu yarışın hemen oranlarına bakalım arkadaşlar.
Evet, sekiz nolu Safkan iki liralık orana sahip. Hatta bir elli beşlik orana sahip. Çünkü burada on üç ve sekiz oynayanlar biraz daha fazla. Hatta ekran dışında bir elli veren var. bir nolu Safkan dört lira. iki nolu Safkan yedi lira. yedi nolu Safkan yedi lira. altı nolu Safkan yedi lira diyebiliriz. dört nolu Safkan on bir lira. üç nolu Safkan on bir lira. Ve beş nolu Safkan da on sekiz liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik bu son koşu için. Benim de sıralamada öncelik sekiz nolu You Most Chill. Bir Winchai temsilcisi Frankie Pennington usta pilotuyla start alacak olan Safkan. E, şu anda gördüğünüz gibi e, grubun en yüksek handikap puanına sahip bir isim. Benim de ilk sırada şans verdiğim isim. Yurt dışında da zaten favori isim bu. E, Türkiye'de şu anda yedi numaralı Safkan A G F'lerde lider olmuş. Hatta ekür avantajıyla ileri iki ekürde. E, tabii ikinci sırada benim yedi nolu Hipachi var. Bir Japon temsilcisi. İyi bir kanatına sahip. Michel Sanchez'le e, start alıyor. Aynı şekilde ekürüsü de Japon. E, bu da Paco Lopez. Yani iki tane usta pilotla start alıyor. Ekürler yani sağlama gitmişler. Bir de ben bu ikilinin yanına iki nolu King Kumbalay. Bir Shanghai Bobby temsilcisi Luis Rodriguez Castro'ya start alacak olan Safkan en azından son üç yarışta güzel bir performansı var. Bugün için e, bayağı bir sürpriz konumda olan bir isim. Bence kuponlara değerlendirebiliriz. sekiz yedi iki olarak öneriyorum ben bu koşu için. Ama illa bir iki safkanda çıkanlar da olabilir. Belki her ihtimale karşı ilave etmek gereği duyanlar için de şu altı nolu Two Dogs Expression'ın. Bir de bir nolu e, Spristi Main Bryce. En azından bu safkanlarda eğer çıkanlar olursa da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim günün şablonuna arkadaşlar. Evet. Şöyle ayarlayalım. Birinci koşuda altı iki bir yedili plase ve üçlü ganyan ayağımız için. Altılı ganyan ayağımızın birinci ayağında altı yedi dokuz dört bir önce, daha sonra dediğim gibi e, bu ayağı sağlamlaştırmak isteyenler için hepsi. İkinci ayakta bir nolu safkan tek. Üçüncü ayakta üç şey pardon üçüncü ayakta beş on iki dört sekiz önce, üç altı bir daha sonra. Dördüncü ayakta üç beş yedi dokuz daha sonra altı. Beşinci ayakta on bir tek. Bakın yine ben tek diyorum ama dediğim gibi eğer bir iki safkanı azaltıp oraya geçebilirseniz veya bütçeniz uygunsa da bu altıdan bir de üçten yani bir sürpriz arayışına girebilirsiniz. Çünkü altılıyı bayağı yukarılara taşır. Çünkü çok e, sürpriz çıkmışlar yani her iki safkanda ama yurt dışında bayağı ön planda. Gerçi ilk kez start alıyorlar ama dediğim gibi orijinleri çok kuvvetli. E, o yüzden boş safkanlar değil. Son ayakta da sekiz yedi iki benim önce şans verdiğim isim. Dediğim gibi çıkanlar falan olursa da altı ve biri de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Birkaç saniye daha bekleyip ondan sonra vedalaşabiliriz arkadaşlar.
Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.